Meya mağaraları bir yaşam biçimi.
Meya mağaraları. Huzur, güven ve manzara.
Mağaracılık anlayışında yeni bir bakış.
Huzur, güven ve manzara arıyorsanız Meya mağaraları.
Manzara mı?
Manzara?
Ama gerçekten aslında şurada bir otel yapsan manzara güzel olabilir yani.
Yok be.
Olmaz mı? Ee, bugün neredeyiz?
Ha, başladın mı sen? Bugün Diyadin'in ee, bir köyünde, Diyadin'e on iki kilometre uzaklıkta Günbuldu ilçesinin biraz daha dışında Meya mağaralarındayız.
Diyadin'in Meya mağaraları. Evet. Meya mağaraları.
Meya mağaraları. Neden Meya? Onu bilmiyorum.
E olayı neymiş?
Olayı şu. Çok eski zamanlardan aslında bu hava değişimleri. Burası volkanik yapıda bir e, dağ yapısına sahip. Dolayısıyla aşınmasıyla birlikte mağaralar oluşmuş. İçerisinde de zamanında yaşayan insanlar olmuş. E, hatta bayağı dini semboller, kalıntılar vesaireler de varmış. Tabii biz oralara kadar çıkmadık.
Yine çılgın Ortodokslar iş başında yani.
Ya evet, zaten arkada böyle haç e, şey vardı, görüntüsü vardı
Ha, onu göstereceğim. Evet. Çılgın Ortodokslar. Şey gibi değil mi aslında? Ya Sümela'nın yanında neymiş?
gibi ama orada
Kapadokya'nın hiç alakası yok gibi.
değil. Abi bilmiyorum, biraz da farklı. Bir de zaten çok bakarsanız bana bir şey geldi. Yaşam alanı için çok muhtemelen o gene Ortodoks mantığı yani. Saklandıkları bir yer herhalde.
Yani abi şurada yukarıda şeyler var. Üç tane mağara var. Onu çektim ben zaten. Şuradan da göstereyim. Bakın şu mağaralar. Onlar bir ilginç yani. Üç orada görüyorum. Daha da vardır. Daha da seri boyunca var zaten yani delik deşik.
Ya mesela o taş muhtemelen yukarıdan düştü.
Tabii canım, bunların hepsi düşüyor. Takır tukur takır tukur buralara düşüyor onların hepsi.
Yani düştü ve hani üzerinde haç görüntüsü var.
Orası kesin.
Bilmiyorum bir şey nasıldı yerleşim yeri bilmiyoruz ama hani gelip görmek için güzel. Hani genç olan, dinç olan yukarıları mağaraları çıkabilir. Ee, ama bende o enerji yok. Ahmet drone'la çıktı, belki gösterir.
Yani biz daha çok e, Ağrı'da, Diyadin'de böyle bir şey var.
Yani şimdi mesela Diyadin, Diyadin'e biz hiç gelmemiştik. Geldik ama böyle kısa kısa gelmiştik eğitim için. Gezmek için Diyadin'e geldiğinizde Diyadin'de ne var diye sor- soracak olursanız bir bu mağaralar var, gelip görmek gerekir. İkincisi Diyadin kanyonları var. Ee, onu da yolda aynen.
Evet, gör, onu da yolda kısa kısa çektik ama piknik alanı daha çok yani tabii.
E, yani ama kanyon olması da değişik bir şey sonuçta, bir görüntü.
Ha tabii evet. Tabii ilginç bir şey bu.
Burası da aslında kanyona benziyor bakarsan yapı olarak.
Ha tabii canım, burası da kanyon, doğru söylüyorsun.
Bir de kaplıcaları var. Diyadin'in kaplıcalarıyla meşhur. Aslında o bu yapı o kaplıcaları da özgün kılıyor.
Ya tabii büyük ihtimalle bir aktif volkan, sönmüş aktif volkan. Sönmüş aktif volkan ne lan?
Aynen öyle.
Sönmüş bir volkan civarı bir yerler burası.
Bunlar, bunlar hep öyle zaten.
Yani Ağrı Dağı'na çok yakınız. Herhalde öyle şeyler kaplıca olmasının başka türlü açıklanabileceğini zannetmiyorum.
Ha, Doğu Beyazıt tarafı da böyleydi zaten. Biz o Doğu Beyazıt videosunu çektiğimizde Meteor Çukuru, Nuh'un gemisi falan.
Aynen aynen. Tabii. Bu seni alıyor mu acaba bu ses? Öyle düşmüş aşağı. Heh.
Yani orada görmüştük. Gene böyle yapılar vardı. Hatta bir tane mağaraya gitmiştik gene hatırlarsan. Buzul mağarasıydı.
Evet doğru. Aynen. O ama zaten lav akıntıları boşaltmış içini. Bayağı o öyleydi yani.
Orası mesela lav tüneli şeyindeymiş. Meteor Çukuru da lav tüneli hizasındaymış.
Aynen evet doğru. Meteor Çukuru da aynısı.
İşte o zaman Meteor Çukuru değil bence o.
Tabii o da çöküntü aslında.
Yani
Meteor Çukuru değil, o da lavların bir çöküntüsü aslında. Yani buradaki her şey lavdan kalma.
şimdi onu
Zaten renklerden falan belli yani. Normal, normal bir kaya taş falan değil.
yani şu evet taşların şeyle kayaların renginden anlıyorsunuz.
Şurada aslında katmanı da görüyoruz ama bak biz o kadar coğrafyası değil. Şurada katman açığa çıkmış. Bak beyaz yeri görüyor musun?
Evet.
Şu sağdaki sağdaki. Oraya bakmıyorsun ki.
Ha şuraya diyorsun.
Ha.
Ha evet evet.
Orada katman bayağı açığa çıkmış yani.
Evet.
Aslında söylüyor yani. Diyor ki bak burada katman katman bir şeyler var ama biz anlamıyoruz tabii.
Olur.
Şuralarda da var bak katman, gene şuralarda da var.
Jeologlar, coğrafyacılar anlar onu.
Hani şuralarda da yine katmanlar var yani yoksa. Ama güzel, keyifli ve ilginç bir yer yani. Ben Ağrı'da böyle şeyler beklemiyorum.
Bir de şey yani bulmak biraz dertli. Köyü geçtikten sonra biraz gidip o taşlı yoldan ee, sağa sağa bir böyle yine köy yolu var.
Ha.
Yani taşlı traktör yolu gibi bir yol var
Evet, bir, bir şey bu köyün içine girdiğin zaman dümdüz, aynen dümdüz gidersen olmuyor. Bir yerde sağa döneceksin ama zaten sağa döneceğin yeri çok belli artık, gitmeyeyim ya. Sağ taraftaydı bu şey diyorsun yani.
diyorsun. Sağa dönüyorsun, sağdan düz devam edip yola bir yola çıkıyor, tali yola.
Zaten bir tane de dönemeç var. Aynen.
Tali yoldan tekrar sağ yapıyorsun, buraya geliyor.
Belki bunun arkası vardır, onu bilmiyoruz, gitmedik. Bunun bir arkası, arka görüntüsü olabilir.
Bilmiyorum.
Onu bilmiyorum ben de.
Ama bulmak dertli yani git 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 yapmayın. Bir yerde mutlaka.
Evet. Var mı eklemek istediğim şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Şu şeyi gösterelim mi, kayayı?
Ha evet.
Hadi gidelim kayayı gösterelim.
<laughs> Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Ya ben burada böyle şeyler beklemiyordum.
Ya bu tepeden düştü büyük ihtimal.
Ya tepeden, ha tepede yapıldı, burada yapılmadı diyorsun.
Ne bileyim ya, bir anlamı yok çünkü bunun şu an.
Yani evet. Belki de var ama kayayı kıpırdatamıyoruz. Ya da yukarıda yapıldı. Yukarıdakileri görmek lazım. Yukarıda böyle haçlar maçlar var mı?
Evet.
Yalnız dikkat ettin mi? Bu normal bir haç değil yani. İl-, ilginç böyle kenarları süslü.
Evet evet.
Değil mi? Yani belki birinci, ikinci yüzyıl bilmiyoruz yani.
Hı. Bir de birden fazla var. Bak bir, iki, üç tane.
Belki şey, belki Ermeni işi.
Bilmiyoruz ya.
Bilmiyoruz yani, evet yani hiç bilmiyoruz. Kimsenin de bildiğini zannetmiyorum. Biri biliyorsa yazsın gençler. Oo, karşı manzara da çok güzelmiş ya. Şunu da Serap'ı alaraktan. Serap.
Görüşürüz. Beni mi alıyorsun?
Hadi bay bay. Almıyorum artık seni. Görüşürüz Serap.
Hadi bay bay.
Bize anlattığın için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Şurada bir mağaracık var. Oraya gideceğiz ve bitireceğiz. Hadi bay bay. Bakın biz demiş şuradaydık. Orada çektik. Böyle upuzun giden bir görüntü. Şurası da o mağaralardan biri aslında. Bakın küçük bir mağara var burada. Herhalde toprak kaymasıyla falan feşmekan dolmuş. Yukarıdakiler gibi bir şey. Zamanında kullanılıyormuş. Ya da bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çünkü bilgi yok. Biri anlatsay, anlatsaymış iyiymiş yani. Oldu. Görüşmek üzere. Bye bye.